İyi Müslümanı biz namazıyla ölçebiliriz. O kadar beceriyoruz zaten. Yani namaz kılıyorsa iyi Müslüman diyoruz. Şarap içmiyorsa iyi Müslüman diyoruz. Melekler ve bizi test etmekle, sınamakla görevlendirilen melekler özellikle bizim dini düzeyimizi sabrımızla ölçüyorlar. Çünkü sabır daha yüksekten bir test çubuğudur. Neden? Çünkü sabreden zaten kaliteli namaz kılar. Sabreden zaten orucu başarır. Sabreden zaten çocuk yetiştirir. Sabreden zaten ibadette bir seviyeye gelir. Dolayısıyla kıldığımız namaz, tuttuğumuz oruç, yaptığımız cihat ve dini faaliyetlerimiz esasen sabır kalitemiz kadardır. Onun için namaz kılsa bile paldır küldür tadil erkanı olmayan bir namaz kılacağı için sabredip iki dakika fazla vakit ayıramayacağından namaza sabrı kadar namaz kılacak. Sabrı zayıf olduğu için namazı zayıf olacak. Oruçta sinirlenip sinir sistemini bozan birisi, yani dayanamayan birisi sabır açısından bunu yapıyor. Burada kardeşlerim, bu fani dünyada biz nefsimiz ve bedenimizle bir sabır testinden geçiyoruz. İki bölüme ayırdım. Çünkü ya nefsimiz, yani bizim iç benliğimiz, karakterimiz sabredemeyecektir ya da bedenimiz acıya dayanamayacaktır. Biri öbürünü oluşturuyor. Yani bedenimiz, mesela parmağımız ezildi, biz bununla baş edemiyoruz, bağırıp çağırıyoruz, nefsimiz baş edemediği için. O sebeple dirayetli insanlar eli ezilse, ayağına bir şey düşse de bir çocuk gibi bağırmıyor mesela. Aslında çocuğun ayağına düştüğünde mesela bir taş e ne kadar acıtıyorsa büyüğün ayağına düştüğünde de o kadar acıtıyor. Ama büyük ne yapıyor? İşte biraz acısı sızısı olsa da çocuk kadar bağırmıyor. Yani dirayeti gelişmiş oluyor. Demek ki insan da iç benliği itibariyle sabır açısından bir gelişme oluyor. Bu gelişmeyi nasıl sağlayacağız onu konuşacağız inşallah. Eğer sabır açısından kaliteli değilsek, iyi değilsek, sabır eğitimi görmediysek, sabrı dindarlığımızın ve insanlığımızın gerektirdiği bir sistem olarak göremiyorsak, sağlığımız, malımız, şöhretimiz, dünya nimetlerimiz vesaire her şeyde bir problem yaşayacağız demektir. Yani mesela bir yerde müdür olmuş birisi, bir milletvekili olmuş bir, yani insan olarak gelinecek yüksek noktalarda birisini düşünelim. Ona karşı refleks gösterildiğinde, tepki gösterildiğinde ağzını bozuyorsa sabredemiyor demektir. O onun makamına mal oluyor. Bir daha seçilemiyor. Müdürlükten tayini çıkıyor. Talebesine sabredemeyen öğretmen mesleğinden oluyor. Vatandaşın işte niye hep zam yapıyorsunuz diyen refleksine sabredemeyen esnaf müşteri kaybediyor.
Çocuğunun yaramazlıklarına sabredemeyen çocuğunu kaybediyor. Eşinin ufak tefek hırçınlıklarına sabredemeyen ciddi bir şekilde eşini kaybediyor veya eşiyle huzurunu kaybediyor. Bütün bunlar o tepsideki pişme sürecini bekleme başarımızı gösteriyor kardeşlerim. Onun için insanın iki türlü sabır mekanizması var. Bir, avucuna tuttuğu veyahut da eliyle temas ettiği yerdeki sabır var. Bedensel bir sabır diyelim biz buna. Bir de benliğinde, beyninde sabır dediğimiz şey var. Evet, her şey o beyinden geçiyor. Beyni çocuk bırakılmış, eğitilmemiş, dirayeti kaldırılmamış, yani yükseltilmemiş bir insan, yani ayağına diken de batsa, on ikilik büyük bir çivi de batsa aynı bağırmayı gösteriyor olabilir. Kolay kolay çocuk iğne yapılırken susmaz. Kolay kolay da büyük bir insan çocuk gibi iğne yapıldı diye bağırmaz. Niye? Biri gelişmiş oluyor. Hayatı kaldırmak zorunda olduğumuz her yerde aynı şey geçerli bu. Demek ki namaza kendimizi hazırladığımız gibi abdest almaya, kış günü soğukta abdest almaya ve uzun yolda da olsa camiye gidip namaz kılmaya kendimizi eğittiğimiz gibi iki de bir zırlamayan, iki de bir bağırıp çağırmayan bir benliğimiz olması konusunda da kendimizi eğitmek zorundayız. Aksi takdirde bağırırız, aksi takdirde psikolojimizi bozarız, aksi takdirde huzursuz bir hayatı bilerek kendimiz yaşamış oluruz. O zaman kardeşlerim net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sabır hayatın olmazsa olmazlarındandır. Sabrı elde edemeyen kişiliğini elde edemez. Sabrı elde edemeyen hayatın zorluklarına, sıkıntılarına katlanamaz. Sabır elde edemeyen istikrarlı bir hayat yaşayamaz. Mesela bir işe girer, o işte dayanamaz. Mesela tatile gider, bir hafta kalacağım diye iki gün sonra döner. Mevsim değişikliğine dayanamıyordu. Şahsiyetimiz, sıkıntılarımız ve istikrarımız. Bu üç şey hayat başarımızı gösteriyor. Bu hayat başarımız da ciddi bir şekilde dindarlığımızı, yani Müslümanlıkta ne kadar başarılı olduğumuzu, bu hayatı ne kadar anlamlı hale getirdiğimizi gösteren bir sabır ölçeği olarak önümüzde duruyor. Burada biz elbette hemen şu soruyu soracağız. Madem bu kadar önemli, sabır eğitimini, sabır direncini nasıl kazanacağız? Yani tamam, bundan sonra sabırlı olmaya karar verdim. Allah'ın izniyle yarın sabah namazından itibaren sabırlı bir hayat yaşayacağım demekle olmuyor bu. Eşine karşı, çocuklarına karşı, komşuna karşı, hayata karşı, her yerde, her yerde sabır benim karakterim haline gelsin. Sabırla yürüyeyim, sabır adamı olayım diyorsak kardeşlerim acil bir tablo var önümüzde. Bir, bu hayat cennet değil ve cennet olmaz. Çiçeği solan, Sevgisi geçici olan, düşmanlığı ne zaman çıkacağı belli olmayan, zorlukların kolaylıklar kadar önümüze çıkabileceği, kolaylıkların bir çiçek kadar çabuk solabileceği, bizim irademizle aslında bir şeyin olmadığı bir hayattır. Bu hayat cenneti kazanma hayatıdır. Cennet hayatı değildir. Hiçbir zaman bir insan huri ile evlenmiş gibi, cennette gılman sahibi olmuş gibi bir evlilik yapamaz, yuva kuramaz. Buranın bütün dünyanın en güzel, en büyük sarayları cennetin küçük bir odasının gölgesi bile etmez. Buna inanacağız. Ve asla ve kat'a Allah'tan aldığımız gibi bu dünyada hiçbir şey alamayız, bunu bileceğiz. Allah sevap verirse, Allah mükafat verirse, Allah karşılık verirse tam olur. Bunun dışında ne alırsak alalım geçici bir mutluluktur aldığımız ve hiç kimse bizden alacağı şeyi feragat ederek vazgeçmeyecektir. Hiç kimse bize verirken de alıyor gibi mutlu olmayacaktır. Hesap yaparak, titizlik yaparak vermeye çalışacaktır. Allah ise hesapsız veriyordur. Bunu bileceğiz. Ve üçüncü bilmemiz gereken noktada böyleyiz biz. İnsan olarak böyleyiz. Sadece dünya böyle bir çelişkili bir yer. Başkaları, biz de böyleyiz. Yani bu dünyaya göreyiz biz burada. Cennete göre de cennette olacağız inşallah Teala. Ve dördüncü bilmemiz gereken şey, bu dünya beklemesini bilenlerin dünyasıdır. İşte fırın örneğine tekrar dönüyorum. Fırına konan tepsiyi bekleyemeyen ya aç kalır ya anasından dayak yer. Ya da kapağını açtığı için ikide bir fırının pişecek şeyin pişmesini engeller, hamur çıkar karşısına. Başka yapacak bir şey yok. Bu dünya bekleyin diyen Allah'ın emrine uyup beklemesini bilenlerin dünyasıdır. Bu da dördüncü büyük gerçek. Bu beklemeye biz o fırın sürecinde sabır adını verdik. Ama sabır fırına boş tepsi koyanların hakkı değildir. Tepsiyi doldurup fırına koyanlar bekleme hakkına sahiptirler. Ve beşinci noktamız, Allah'ın yardımına iman edeceğiz. Allah'ın yardımı olmadan sen düz yolda da yürüyemezsin, gece nefes de alamazsın. Allah yardım edecek sana. O yardımın da elbette bir hak etmişliği olacak. Yoksa Allah-u Teala insanların kara kaşına göre, boyuna postuna göre kimseye yardım etmiyor. Ve altıncı önemli nokta, biz Allah-u Teala'nın peygamberlerin sabırlarından niye bize örnek veriyor Kur'an'da, bunu çok iyi düşüneceğiz.
Ve aile konusundaki bir örneği sadece alalım. Lut aleyhisselam, Allah'ın sevgili peygamber kullarından birisi, karısı onun gibi peygamber değil. Onun gibi salih insan değil. Bir de Müslüman değil. Bir de Allah'ın peygamberi olan kocasına zulmeden bir kadın. Buna rağmen Lut aleyhisselam onu ne boşadı, ne evden kovdu, ne beddua etti, ne dövdü, sabretti. Hem Kur'an okuyacaksın, hem Lut aleyhisselam, hem Eyyub aleyhisselam niye Kur'an'da anlatılıyor? İbrahim aleyhisselam babasına niye sabretti, niye anlatılıyor? Bunu anlamayacaksın. E Kur'an ne okuyorsun sen o zaman? Niye Eyyub aleyhisselama, Lut aleyhisselama, İbrahim aleyhisselama, çocuğuna sabreden Nuh aleyhisselama niye iman ettin sen bir peygamber olarak? Yani peygamber diye ona da iman ediyorsun sen. Ha, demek ki biz Allah-u Teala'nın önümüze koyduğu örneklere dikkatli bakacağız. Ve bir başka husus, sık sık ben kadere iman eden birisiyim diye becerip olayların üstüne çıkacaksın. Ben kadere iman ettim. Ben tepsimi hazırladım. İçini doldurdum, fırına koydum. Elektrik kesildi, arıza yaptım, ayrı bir mesele. Ben üzerime düşeni yaptım. Kadere teslimiyet buna diyoruz. Böylece olayların üstüne çıkarsın. Çocuğun yetiştirilmesi, yetiştirilmemesi konusunun üstüne çıkarsın. Aksi takdirde sen hep altta kaldığın için gelen bir tokmak vurur, giden bir tokmak vurur. Doğurduğun tokmak vurur, kaynanan tokmak vurur, kaynatan tokmak vurur, komşun tokmak vurur, linç olursun. Bu çok önemli kardeşler.